Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet dostlarım, e, normalde ben editlerimi Adobe After Effects üzerinden yapıyordum. E, profesyonel bir şekilde edit hazırlamak istiyorsanız e, Adobe After Effects'te de kullanabilirsiniz ama bilgisayarınız varsa ve sistem gereksinimleriniz karşılıyorsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar öncelikle benim burada bir futbol editim var. E, siz bunların her yerine şarkı eklemek istiyorsanız Alight Motion'ı ve ayrıyeten Adobe After Effects'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi e, ben yani dediğim gibi tek bu uygulamadan kalmayın, CapCut'tan kalmayın. E, V N'de kullanabilirsiniz. KineMaster'da, Power Director'da türlü türlü edit uygulamaları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu videomda CapCut kullanacağım. İnşallah bir dahaki videolarımızda da Adobe After Effects ve Alight Motion'da da editlerimizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir Ronaldo'nun videosunu kullandım montaj amaçlı. Ee, burada bir rövaşatası var ee, ve burayı bir böleceğim arkadaşlar. Burayı böl dedim. Böldükten sonra e, tam şurada ayağa kalkıyor ve ayağa pozisyon tekrarlamadan ayak kısmını alıyorum. Evet. Şöyle bir uzunluk oldu arkadaşlar. E, şimdi bu uzunluğa öz yani kısa bir şey ekleyeceğim. E, öyle bas detaylarına girersem e, video biraz daha uzun olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi siz bastı e, ve profesyonel bir şekilde edit yapmak istiyorsanız Alight Motion'ı ve Adobe After Effects'i kullanabilirsiniz. E, Vegas Pro da var. Bilgisayar uygulamaları bunlar arkadaşlar. İsterseniz bir dahaki videolarımda inşallah e, bu uygulamaları size e, montaj yapabileceğiniz uygulamalar adlı bir videoda çekeceğim inşallah arkadaşlar. Şimdi tam şu kısımda e, mesela Ronaldo bir rövaşataya kalkıyor. Biz buraya bir geri sayım ekleyelim öncelikle. Siz bunu müziğe göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim şurada en sevdiğim bir geri sayaç e, var arkadaşlar. Onu tam şuraya getireceğim. E, Ronaldo'nun gol attığı kısma da bir efekt daha ekleyip e, zoom yani kamera odağı ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle bir şey oldu ama e, geri sayımı biraz geri alacağım ve kamera odağını da tam şu uçla birleştireceğim. Şimdi mesela bir bakalım. Burada geri sayımım başlıyor arkadaşlar. E, Ronaldo'ya top attı. Kamera odağı ve evet. Tam Ronaldo'nun gol atacağı kısımda kamera odağımız güzel bir şekilde odakladı. E, siz bunu müziğe duyarlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben eğer şu an müzik kullansam telif yeme ihtimalim olduğu için arkadaşlar. E, onun için müziği kullanmadım dostlarım. Ee, başka efektlerimiz de var. Ee, kullanabiliriz. Mesela kamera odağı e, yedik. Ondan sonra efekt ekle diyoruz. Buradan e, başka ne var? Çeşitlilik kısmından e, ya da buradan gölge kısmından farklı farklı e, editlerde yani efektlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim genellikle sevdiğim e, bir efekt daha var. E, şu var bir de arkadaşlar en sevdiğim efektlerden bir tanesi. E, bu videoda fazla belli etmiyor. E, çünkü ince olduğu için belirli videolarda ediyor zaten. Şunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, o demeyelim ya da şunu, bu daha iyi belirgin hale alıyor. Bunu da kullanabilirsiniz.
E, farklı farklı dediğim gibi efektler de uygulayabilirsiniz. Yani bu kendi tercihinize kalmış bir şey. Çünkü edit yapmak e, her insanın farklı bir edit duygusu olduğu için diyelim e, siz bir edit yapıyorsunuz. Ben o editi beğenmeyebilirim de e, kendi yaptığım editi beğenirim. Yani ona göre değişiyor arkadaşlar. E, buradan retro kullanabilirsiniz. E, hangisi hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar. Çünkü CapCut'ın gerçekten güzel e, efektleri var. Ama dediğim gibi profesyonel edit yapmak isterseniz tekrardan söylüyorum. Adobe After Effects, Vegas Pro ya da e, telefondan Alight Motion'ı kullanabilirsiniz. E, yani yani editlerimi de ben e, genellikle KineMaster üzerinden yapıyorum ama böyle editlerimi de CapCut üzerinden yapıyorum. Çünkü CapCut gerçekten kullanılması hoş bir uygulama arkadaşlar. E, yani edit yapmakta böyle diyeyim, kısa oldu biraz arkadaşlar. E, ben bunu video sonuna koyarım tam bitirdikten sonra arkadaşlar. Ee, umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.